Merhaba arkadaşlar. Merhaba desen de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün şuradaki şekillerin resimlerini yapacağız. Aras kocaman bir resim defteri var. Bu karakterlerin resimlerini yapacak arkadaşlar.
Şöyle ben yapayım.
Bakalım yapabilecek mi? İlk karakterimiz ne?
Batman.
Ama ney Batman?
Batman.
Ama Minecraft Batman arkadaşlar. Evet, Aras şimdi bu Batman'i çizecek arkadaşlar. Bakın, tut bakalım sıkıca. Evet. Bakalım yapabilecek mi arkadaşlar? Aynısı olacak mı bakalım. Birkaç karakter çizimi yapacağız. Evet, başladı yapmaya. Aras şu anda çiziyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Acaba aynısını çizebilecek mi? Ben tutayım şöyle, oğluma yardım edeyim arkadaşlar. Evet. Evet. Evet.
Ay.
Hadi biraz kaçtı galiba. Bakalım kimin çizimleri daha güzel olacak arkadaşlar. Ben de yapacağım. İlk çizim Aras'ın çizimi. Evet, bitti.
Tamam.
Evet, bitti. Kaldır bakalım. Bu ne arkadaşlar? <laughs>
Çizdim. Böyle bir şey unutmuşum. Böyle ayaklarının çizgisi.
Evet. Evet, gözlerini de çiz o tipine bakarak. Uf arkadaşlar, yaptı vallahi.
Tamam.
Vallahi yaptı.
<laughs> Bitti.
Ben de Batman işaretini çizebilir miyim? Ben de Batman işaretini çizeyim.
Batman çarptı. Tamam.
Evet arkadaşlar, ben de sizin için bunun Batman işaretini yapacağım. Hazır mısınız?
Yarasa.
Yarasa işaretini yapıyorum arkadaşlar.
Vallahi yarasaya benzer lan.
Evet arkadaşlar, bunu da içini boyuyorum.
Ho ho, yarasa oldu. Ho ho.
Arkadaşlar yaptık. Minecraft Batman'i yaptık. Evet, yanına koyalım. Olmuş mu olmamış mı siz karar verin.
Olmuş.
Evet, şimdi bu Aras'ınkiydi.
Evet.
Şimdi sıra bir tane daha vereceğim. Şimdi hangisini yapacak? Şimdi TNT yapacağız arkadaşlar.
TNT'yi ben yaparım.
TNT en kolayı arkadaşlar. Bakalım yapabilecek mi?
En kolay TNT'de.
TNT yap, turuncu yap. Aynı onun renginde yap.
Turuncu. Turuncu.
Evet. Bakalım.
Kırmızı var. Kırmızı o.
Bence o turuncu renk.
Yok, kırmızı oluyor oyunda.
Kırmızı mı? Tamam, kırmızı yap. Aa, oyunda kırmızı mı? Tamam o zaman.
Oyunda kırmızı.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz şimdi.
Bunu turuncu yap.
Evet. Şimdi bakalım TNT'nin aynısını yapacak mı? TNT yapmak daha kolay değil mi?
Evet.
Bakalım TNT yapabilecek mi arkadaşlar?
En azından Batman'dan daha kolay.
Bence de arkadaşlar. Bakalım yapabilecek mi?
Dur.
Evet, hiç kaldırmadan TNT tuttum.
Şunu tutar mısın?
Evet, tutuyorum arkadaşlar. Aras şimdi dikkatli bir şekilde TNT çizecek. Ama aynısını yapabilecek mi ben de merak ediyorum arkadaşlar. Gerçekten merak ediyorum. Bir de burası kaldı. Gel bu tarafa doğru gel. Bu tarafa. Evet. Tamam. Bakalım oldu mu?
Tamam.
Evet. Biraz yamuk oldu ama olsun. <laughs> TNT yazısı nerede?
TNT yazalım.
TNT de yaz.
Küçük bir TNT yazalım.
TNT yaz bakalım. Nasıl yazabilecek mi?
Sığmaz.
Evet. T.
N. Evet. Bir tane daha T yaparsa arkadaşlar tam olacak.
TNT.
Evet arkadaşlar bunu da yaptık. Yaptığımız her şeyi de böyle yanlarında yaptıktan sonra koyacağız hangisi daha benzemiş. Şimdi Aras'a hangisini vereyim arkadaşlar? Gerçekten zor bir görev vereceğim. Bakalım en çok hangisini yapacak.
Televizyon kafa.
Al bakalım al. Televizyon kafayı yapabilecek mi merak ediyorum arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi sıra televizyon kafada.
Gri.
Televizyon kahverengiyle yapacaktı.
Kahverengi.
Evet kahverengiyle televizyon kafayı yapacağız arkadaşlar.
Bunun ismi kahverengi, tamam mı?
Bakalım yapabilecek mi? Şimdi başladık arkadaşlar.
Ayakları.
Evet ayakları ben tuttum. Hadi sen yap. Sen rahat rahat yap. Hadi ben tuttum. Evet arkadaşlar şimdi Aras televizyon kafanın aynısını yapmaya çalışacak.
Tamam.
Bakalım.
Elleri.
Evet devam et. Evet. Geliyor arkadaşlar, ellerini çizdi. Oo, şimdi kafasında sıra. Evet şimdi o kare televizyon kafasını yaptı Aras. O antenleri evet. Evet antenlerini yapıyor arkadaşlar şu anda. Antenlerine kadar yapıyor.
Çekilin. Göremiyorum.
Evet antenlerine kadar yapabiliyor. Bakalım nasıl olacak. Çıkardığımız zaman arkadaşlar bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ben de merak ediyorum. Aynısının kalıbını çıkartıyoruz şu anda. Evet yaptık eller. Evet. Oldu mu acaba? Çıkartayım mı?
Bitti. Çıkart çıkart.
Çıkardım. La! <laughs> Arkadaşlar kare kafasını yapmayı unutmuşuz. Antenler.
Tamam.
Arkadaşlar bu hiç benzemedi.
Evet, antenleri unutmuşum.
Yap antenleri de yap.
Şöyle geliyor.
Evet.
De böyle geliyor.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar televizyon kafayı da yaptık.
Televizyon. Yapabildiğim kadar yaptım işte.
Evet arkadaşlar. Şimdi Popit.
Kapak nerede?
Şimdi sıra Popit'te.
Kapak nerede? Ha, burada.
Bilmiyorum. Şimdi sıra Popit'te arkadaşlar. Aras bu Popit'in aynısını yapabilecek mi bakalım.
Tamam, yapalım.
Evet, Popit'in aynısını yapabilecek mi? Mavi renk ve mavi kalemle Popit yapacak.
Pi.
Bakalım Popit'in aynısını yapacak mı? Tuttum ben. Hadi tutmayayım, kendi yapsın arkadaşlar. Sadece kare yapacak zaten. Bakalım yapacak mı? Evet. Evet. Şimdi bu tarafına evet. Dur dur dur. Burayla burayı birleştir böyle. Evet.
Birleştirdim.
Evet arkadaşlar ama yuvarlakları nerede? Çizgi çizgi aralarında yuvarlak var.
Böyle. 3 3 var. Bu 1.
Evet.
Bu 2.
Evet.
Bu 3.
Evet. 3.
Bu 4. Bu 5.
Arkadaşlar popit yapıyor Aras.
Bu 6.
Bakalım aynısı olacak mı? Bir deneyeceğiz bakalım.
Bu 7.
Aynısı oluyor mu?
Bu 8. Bu 9.
Oo arkadaşlar popit yapıyor ama bunda 3 tane vardı.
Bu 10.
Bu nasıl oldu?
Bu 11.
Evet.
Bu 12. Bu 13.
Şuradaki şunu da unuttu herhalde arkadaşlar.
Bu 14. Bu 15.
Evet.
Bu 16. Bu 17.
Evet. Tamam.
Bu 18.
Evet ama şunu yapmayı unuttu arkadaşlar.
Bu.
Tepesinde ufak bir şey vardı. Evet arkadaşlar ve ben hepsini onu da yaptı arkadaşlar, bakar mısınız?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar yeni bir şey daha vereceğim ona.
Ne?
Bakalım hangisini verelim arkadaşlar. Şöyle kolay bir şey vereyim ona bu sefer. Ona bu sefer kolay bir şey vereceğim.
Bu. <laughs> Among Us.
Among Us Popit. Bakayım Among Us Popit'e. Arkadaşlar bakın Among Us Popit. Evet Aras Among Us Popit de yaparsa bakalım puanlama yapacağım. Her birine not vereceğim arkadaşlar.
Puanlama.
Şimdi Among Us Popit ne renk arkadaşlar? Burada aynı o renk var mı? Aras bulabilecek mi bakalım.
Among Us Pop.
Şöyle yan yana getirelim. Bu hangi renk acaba?
Bu.
Evet arkadaşlar buldu. Şimdi Among Us Popit'i yapabilecek mi arkadaşlar? Bakalım.
Among Us Popit.
Yap bakalım.
Başlıyoruz.
Sonra not vereceğim arkadaşlar.
Ha.
Çevireceğim ve not vereceğim. Evet şimdi başladı yapmaya arkadaşlar. Evet. Bakalım aynısı çıkacak mı? Çok merak ediyorum ben de sizler gibi arkadaşlar. Yapıyor şu anda. Evet yapıyor. Evet oradan oraya geçiriyor. Evet oradan oraya geçti arkadaşlar.
Burada yuvarlak çizeriz.
Yapıyor şu anda. Hala yapıyor. Evet. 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 Evet.
Tamam.
Çektim. Oo, en benzeri bu oldu.
Bir dakika. Üstündeki çizgilerini yapalım.
Evet. Evet. Vallahi aynısı oldu arkadaşlar.
Tamam.
Gördünüz mü?
Çantası
Evet. Arkadaşlar aynısını yapmadı mı? Bence şimdi not vereceğim.
kapalı.
Evet. Şimdi not veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben de öğretmen olarak not veriyorum. Hangi kalemle hangi renkle not vereyim?
Hangi renk?
Maviyle vereyim mi?
Yok. Yeşil.
Yeşille not vereceğim. Arkadaşlar önce karaktere bakacağım. Yaptıklarını aynı karakterlerini koy bakalım. Ben not vereceğim.
Tamam.
Yaptığın şeyler aynı karakterleri koy. Üstlerine koy şöyle, ben bakacağım. Evet arkadaşlar koyuyor.
Ben de.
O ne? O televizyon kafaymış. Evet. Şimdi ben hangisi daha çok benziyorsa ona en yüksek notu vereceğim arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bitmiş. Aras bunu bitirdi. Aras'a not vereceğim. Birlikte not verelim. Batman. Arkadaşlar işareti çok güzel. Batman'e tam. Batman güzel olmuş bence. Batman'e arkadaşlar 10 puan veriyorum.
Hadi be.
TNT. TNT'ye de 10 puan veriyorum arkadaşlar.
Oha.
Bu ne? Arkadaşlar bu hiç benzememiş. Buna 1 puan veriyorum arkadaşlar. Popit. Popit güzel arkadaşlar. Popit'e 10 puan veriyorum.
Oy.
Arkadaşlar Among Us. Among Us aynısı. Among Us'a 100 puan veriyorum. Birinci Among Us. Tebrik ediyorum. Birinci Among Us oldu arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay demeden önce.
Bye bye.
Bay bay demeden önce ben de bir karakter çizmek istiyorum arkadaşlar. Size hazır mısınız?
Ben çizeceğim sonra tekrar.
Tamam. O zaman ben size bir karakter çizmek istiyorum arkadaşlar. Bu karakterin hangi karakter olduğunu ben çizerken arkadaşlar siz yavaş yavaş bana bu karakterin hangi karakter olduğunu söyleyin, tamam mı?
Arkadaşlar ben biliyorum ne çizeceğini.
Ne çizeceğim?
Hugi Hugi.
Hayır, nereden biliyorsun hemen? Evet arkadaşlar, siz de yorumlarınızı yazın bakalım ben hangi karakteri çizeceğim. Hazır mısınız?
Hugi Hugi'yi bildim ben.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hugi Hugi çizecek bu.
Arkadaşlar hazır mısınız? Bir karakter çiziyorum arkadaşlar.
Biliyorum ya, Hugi Hugi çiziyor.
Hazır mısınız?
Free and Huggy.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Huggy Wuggy.
Çiziyorum. Çiziyorum arkadaşlar.
Belli belli. Alo. Hugi Hugi çiziyorsun.
Evet arkadaşlar, ben hangi karakteri çiziyorum?
Alo. Buraları da sarı olması lazım.
Tamam, boyayacağız oralarını.
Sarı geliyor. Yardım.
Şimdi arkadaşlar ben Huggy Wuggy'yi sizler için çizmeye çalışacağım.
Sarı.
Bakalım ne kadar başarılı olabileceğim Huggy Wuggy çizerken.
Arkadaşlar yanına baka baka çiziyor.
Evet arkadaşlar, çiziyorum.
Yanına baka baka çiziyor.
Dişleri.
Göster istiyorsan bakın arkadaşlar bu tarafta.
Evet, evet ve bitti. Evet arkadaşlar, bu karakter hangi karakter?
Nasıl bitti, burası yok.
Hani neresi yok?
<laughs> Burası sarı değil.
Oo, aynısını. Evet arkadaşlar, ben de Huggy Wuggy çizdim. Sen kaç puan veriyorsun Huggy Wuggy'ye, söyle bakalım.
Aynen.
Hadi sen de puan ver babaya.
Neyle puan veriyorduk?
Yeşille puan veriyordun. Arkadaşlar merak ediyorum Aras babasına kaç puan verecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Alın bakalım Aras öğretmen. Evet, Aras kaç puan verecek?
Bakıyoruz.
Arkadaşlar sizce kaç puan verecek?
<laughs>
Al bir Huggy Wuggy'ye bak, bir de ona bak bakalım. Evet, ne kadar benzemiş bakalım arkadaşlar. Kaç puan verecek ben merak ediyorum.
Dudakları.
Evet. İşte yaptım işte burada.
Dudakları ama kalın değil.
Hayır, olmamış mı yoksa? Hayır.
Kalın değil bir de şey değil.
<laughs> Evet. Ney? Aynısı işte.
Kalın değil bir de kırmızı değil.
Evet. Hayır.
O yüzden buna
Evet arkadaşlar. Bir verdi. Hayır.
hayır, daha bitmedi.
<laughs> Bakayım. Bir. Bir verdi. Arkadaşlar bir. 10 verdi.
<laughs> Bu kadar.
Aferin oğlum, 10 verdi. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.